Aldatanı affetmek tamamen size kalmış bir şeydir. Eşinizi affedebilirsiniz. Kadın ya da erkek fark etmez. Evliliğinizi düşünebilirsiniz, çocuklarınızı düşünebilirsiniz, affedebilirsiniz. Ama o andan itibaren eşinize sizi bir kere daha aldatma şansını kendi elinizle vermiş olursunuz. Aldatır ya da aldatmaz. Ben onu bilemem. Ama o şansı kendi elinizle vermiş olursunuz. Çünkü affedileceğini bilen biri nasıl olsa beni affetti, bir daha affeder mantığıyla aldatmaya tevessül edebilir. Bir çocuk düşünün. Çocuk bir e, kabahat işlediğinde o kabahati affederseniz çocuk onun kötü bir şey olmadığını düşünüp onu yapmaya devam eder. Çok basit bir mantık, evet. Aslında sonuç olarak erkeklerin de kadınların da e, mantığı bu şekilde e, işlemeye devam eder. Affederseniz onu, ona sizi bir daha aldatma şansını verirsiniz. Aldatır ya da aldatmaz, dediğim gibi bu onun kişiliğine bağlı bir şeydir. Ama ben bir kez aldattıktan sonra aldatmaya devam edenlerin sayıca diğerlerine göre çok daha fazla olduğunu biliyorum. Bunu yaşadım, gördüm. Ee, hatta şunu da çok rahat söyleyebilirim bu konunun uzmanı olarak. Ben de bir kez beni aldatan bir kişiyi affettim ama çok geçmedi ikinci kez aldatıldım. Tabii ki ikinci kez affetmedim ve gördüm ki affetmek hiçbir şeye çözüm getirmiyor.